Merhaba arkadaşlar. Yeni bantlarım geldi. Bunları da yine sizinle birlikte <laughs> açmak istedim. Artık böyle yeni gelen her küçük parçayı sizinle açmaya başladım, farkındayım ama ne bileyim hani yaza girdik ya böyle e, çoğunuzun okulu bitti, sınavları bitti. Yani üniversitede olanların henüz sınavları devam ediyor olabilir ama e, yani artık çoğunlukla internette gezinip böyle keyifli bir şeyler arama peşinde oluyor insan bu vakitlerde. Ben de e, yine bu küçük paketi <laughs> sizinle açıp böyle size keyifli birkaç dakika yaşatmak istedim. O yüzden yani bu küçücük paketlerde birlikte mi açılırmış Nilay <laughs> demeyin. E, şeyden AliExpress'ten almıştım arkadaşlar bunları da. Diğer e, ya bir önceki ya iki önceki videomda tam hatırlamıyorum. Bu bantlarımla birlikte hepsini birlikte sipariş vermiştim ama bu biraz yavaş bir satıcıymış ve anca geçti elime. Diğerleri pardon. Diğerleri e, daha hızlı bir satıcı <laughs> tarafından gönderildiğinden daha çabuk geçti. Bunları bir satıcıdan, şunları farklı bir satıcıdan almıştım. Ah çok güzel. Bu satıcıdan aldıklarım şey arkadaşlar, böyle hani çok ince olanlar. Bullet Journal'ımın içine hani rahatlıkla koyabileceklerim. Çünkü onun içinde ben böyle yapışkan sticker falan çok fazla sevmiyorum. Daha sade, minimalist bir yapısının <laughs> olduğunu düşündüğüm için. Evet, açamadım ay. Kağıt eşya olduğu için özellikle bol bol naylona sarmışlar ki zarar görmesin diye diye düşünüyorum. Aman Allah'ım, şunu hediye olarak göndermiş. Yok, kendi kartı mı? Ay çok güzel. İlk kez böyle bir şey başıma geliyor. <laughs> Ops, pardon. Elimi tripodun arasından <laughs> sokuyorum da şunlara rahat ulaşabilmek için. Evet arkadaşlar, biraz önce e, bu koli, kolileri, <laughs> minik paketleri açtığım oda çok karanlıktı ve renklerinin tam gözükmediğini fark ettim. O yüzden oda değiştirdim. Ha, o arada e, bu üstü bantlı olanlar vardı. Onların bantlarını da falan çıkarttım rahatça gösterebilmek için. E, şunların tamamı bir satıcıdan, şunların tamamı bir satıcıdan geldi. Ha, bu arada şunların tamamı üç nokta altmış beş dolar falandı. Yani dört dolara <laughs> yakın bir şeydi. Bu satıcı kesinlikle çok ucuz. Ee, şimdi hem bantları açacağım hem açarken de şöyle bir beyaz sayfanın üstüne böyle birer parça koyacağım. Hatta biraz eğeyim kameramı. Şöyle daha net olarak gözükebilmesi adına. Şöyle kaydırayım hatta, pardon. <laughs> Şöyle bulutlu var arkadaşlar. Tamamen bulut. Ve hani böyle şey gibi sulu boyayla yapılmış bulutlar gibi duruyor.
Benim çok hoşuma gitti. Şöyle. Böyle mantarlı evli gibi olan var. Ama çok güzel değiller mi? Şunlara bakar mısınız? Aa, bunları keseyim ben bu arada. Sevimli değil mi? Şuna bakar mısınız? Ee, sonra yine aynı satıcıdan olanlardan devam edeyim. İnce, uzunluğunu tam hatırlamıyorum ama hemen bakabiliriz. Ee, bu sıfır sekizlik olan, sıfır sekiz santim. Bu turuncu, böyle şey gibi, e, turuncu yapraklar varmış, böyle yeşil bir bitki parçasının üstünde gibi duruyor. Bu da bu şekilde devam ediyor. Bu küçük saksılar <laughs> gözükecek mi bilmiyorum ama o kadar minikler ki. Çok güzeller. Çok darlar ve desenleri de gerçekten çok küçük. Hani bu kadar darlığa anca nokta <laughs> falan sığar normalde. Ben şu şekilde bir yakınlaştırayım da biraz daha net görebilin. Küçücükler. <laughs> Yani kesinlikle hani elinizle çizseniz çizemeyeceğiniz e, boyuttalar. Çizmeye çalışsanız çizemeyeceğiniz boyuttalar, pardon. Bu böyle mavi çini desenli gibi. Ay çok güzeller. Bunları o kadar güzel kullanacağım ki bol bol. Bu arada bu sıfır beş santimlik miydi? sıfır üç santimlik miydi? Tam emin değilim arkadaşlar. Şu sıfır sekiz, şu sıfır sekiz, bunlar sıfır üç. Bu da böyle minik kavanozlar. Bu da sıfır beş santimlikti. Bunun yönü bu şekilde olduğu için bu şekilde koyacağım buraya. Bunların tamamı işte üç yetmiş beş. Ve hani şeyler uzunlar yani, böyle kısa da değiller. En kısa olanı beş metre. Bir kısmı yedi metre. Bu şu altında üstünde şeyi vardı. Onu çıkarttım biraz önce. Bu şekilde şey var. Balıklar var üzerinde. Şey bu arada bu iki santimlik şey, şu bir buçuk santim, şu da bir buçuk santim arkadaşlar. Bu iki santim. Eğer arkadaşlar şeyse e, imkanınız varsa bu videoyu izlerken en yüksek kalitede izleyin. Benim tavsiyem. Renkleri ve hani şeyi net olarak görebilmenizi istiyorum çünkü gerçekten. Şu e, bunların jelatinini falan açtım ama tekrar geri kutuya koydum.
Böyle ağaçlı, kahverengi gibi, siyahlı gibi çok hoş. Şöyle. Bu da bir buçuk santimlik olanlardandı. Biraz dip dibe <laughs> yapıyorum ama hani hepsi bir sayfaya sığsın, görünebilsin rahatça diye. Çok güzel değil mi? Şunlara bakar mısınız ya? Resmen hani böyle şey, e, sanki desenli bant değil de sanat eseri satın alıyormuşsunuz gibi değil mi? Bilmiyorum, <laughs> benim çok hoşuma gitti. Ve o kadar değişik hani böyle çeşitli şeyler var ki. Bu arada bunun kutusu e, şeyini açtıktan sonra fark ettim ben. Şuradan bantını çıkarabileceğiniz şekilde yapılmış. Yani bu kutunun içinde durabiliyor bant. Siz e, işte şu şöyleyken ha gayret yapacağım. <laughs> Şuradan bantı çıkarıp kullanabiliyorsunuz. Kutu kapalıyken de. Benim hoşuma gitti. Bu da e, deniz anası. Bir sürü bir sürü. Son olarak da şu minik sanat eseri. Böyle Çinli Japonlu <laughs> tarzda bir şey. Of, güzelliğe bakar mısınız? Ay bayıldım. Aa, bakın burada şey var. Burası gölmüş. Burada küçük bir gemi mi, tekne mi? Sal, sal. Evet, küçük bir sal var. Şöyle bir yakından bakış yapalım. Çok güzeller. Bunları bol bol kullanacağım. Uzun bir süre bant alacağımı sanmıyorum artık. Bu arada bir satıcı, videonun başına göstermiştim gerçi de, şöyle bir şey göndermiş. Arkasında ne olduğu <laughs> çok da umurumda değil ama şu çok sevimli değil mi? Kesinlikle kullanacağım bir yerde. Bantlarım bunlar arkadaşlar. Aldığım bantlar bunlar. Çoğunlukla böyle hani soluk tonlar. Çok öyle parlak canlı tonlar yok. Zaten neye benzediklerini biraz önce detaylı olarak gösterdim. Umarım eğlenceli bir video olmuştur sizin için. Yorumlara en çok hangisini sevdiğinizi bırakabilir misiniz? Gerçekten merak ediyorum. Çünkü hani böyle ben bunları alırken çok kararsız kaldım. Hani birini elemeye çalıştım, eleyemedim, ikisini birlikte aldım falan. En beğendiğiniz hangisi sizin? Şöyle bir kenara alayım, rahatlıkla görebilin. Ona göre belirtirseniz. Bu arada şunlara bir numara vereyim de sizin için belirtmesi de kolay olsun. Şu bir olsun. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.